Herkese merhaba, ben Mert Büyükçınar. Bugün Mersin Mezitli Deniz Mahallesi Tece'deyim. Tek bloklu, full jeneratörlü, açık otoparklı, kamelyalı, çocuk oyun parkı olan, çift asansörlü, iskanı alınmış olan binamın çekimini yapmaya geldim. Bu binada alternatif kat ve cephelerde daire seçeneklerim bulunmakta. Fiyatlar iki milyon beş yüz bin T L ile iki milyon sekiz yüz bin T L arasında. Evet, şu anda Mersin Mezitli Tece bölgesinde iki beş yüz iki altı yüz bandına iki artı bir bulmak oldukça zor. Çünkü fiyat olarak üç milyondan aşağı iki artı bir çok alternatif yok. Ama burada iki artı bir alternatif kat ve cephelerde iki beş yüz ile iki sekiz yüz arasında elimde daireler var. Bunun sebebini hemen size söyleyeyim. Neden uygun derseniz, burası iskana alınmış tek bloklu Tece'nin çarşısı olarak adlandırdığımız lokasyonda marketlere, sağlık ocağına, eczaneye, okullara yakın konumda ama dairemizin içerisi biraz küçük. Ortalama altmış metrekare neti olan bir daireden bahsediyorum. Zaten dairenin içerisinde birazdan video çekeceğim. Görürsünüz. Bu sırada dairemin içerisine girmeden hemen size çocuk oyun parkını gösteriyorum. Çocuk oyun parkından devam ediyoruz. Biraz önce geçtiğimiz yerlere tekrar gidelim. Burası binamızın kamelya alanı. Dairemizde, binamızda iki tane çift asansör var. Genel iskanımız alınmış. Hemen temizlik yapıp taşınabilir veya kiraya verebilirsiniz. Ortalama denize dört yüz metre mesafede. İster yazlık, ister kışlık, ister oturmalık, ister kiraya vermelik, artık nasıl isterseniz yatırım için ideal bir yer. Lokasyonumuz çok güzel. iki artı bir. Fiyatlarımız dediğim gibi iki milyon beş yüz bin T L ile iki milyon sekiz yüz bin T L arasında. Jeneratörümüz daire içine kadar besleyici jeneratör, bilginiz olsun. Binamız oluşturulmuş, iskanımız alınmış, yönetimimiz hazır durumda. Burası şu anda gösterdiğim yer binamızın açık otopark kısmı. Hemen binamızın dış cephesini de size göstereyim. Burası da binamızın dış cephesi. Burada her katta dört daire var. Dairelerimiz güney, kuzey, doğu. Pardon, dairelerimiz güneydoğu, güneybatı veya kuzeydoğu ve kuzeybatı şeklinde, bilginiz olsun. Evet, kuzeydeki dairelerimiz bu şekilde. Kuzeyde hemen yanında da böyle bir bina var. Bilginiz olsun ama güneye, güney daireler daha cepheleri açık konumda. Benim burada kuzey dairelerim güneye göre daha uygun fiyatta, bilginiz olsun. Bu şekilde garaj kapısı da bulunmakta. Hemen burada binamızın bahçesinde böyle küçük bir köpeğimiz var komşumuzun. Hemen bununla ilgili de dikkat köpek var yazısı asılmış, bilginiz olsun. Evet, geldik binamızın girişine. Hemen bina kimlik sertifikasını burada da görebiliyoruz. Genel